Değerli Cémavaire izleyicileri, bugün Brüksel'de düzenlenecek olan geleneksel Avrupa Birliği binasında düzenlenecek olan e, iftar yemeğini
Ee, ilk kez yirmi yıl önceydi. yirmi yıl önce biz e, ilk iftarımızı düzenledik Avrupa Parlamentosu iki bin beşte.
iki bin beş.
Hatta sayı belki bunun üç dört katıydı. üç yüz otuz civarında misafirimiz vardı.
Hatta e, Belçika'da bir parlamenter Kadir Gecesi'ni ifade etti, anlattı.
Evet.
Önü, ona dikkat çekti.
Dikkat çekti ona, değil mi? Evet.
Benim masamdaki milletvekili, Avrupa milletvekili, seneye bu programı ben ağırlamak istiyorum, ben ev sahipliği yapmak istiyorum dedi.
Hı hı. Evet.
Sonra başka bir masaya geçtim. Oradaki milletvekili de ben ağırlamak istiyorum.
Ha, sizinki farklı o zaman. Ya bizim dışımızda, hizmet hareketi dışında Müslüman grupların böyle bir faaliyeti var mı? Avrupa Parlamentosu'nda bu tarz bir iftar girişimi var mı dediğimde bildikleri kadarıyla yokmuş.